Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mr. Prepper'ın yeni bölümünde birlikteyiz ve tabii ki Mr. Prepper oyunumuza da Cadılar Bayramı ile ilgili bir güncelleme gelmiş. Meet me in the forest diyor. Ormana gideceğiz. Ormanda karşılaşacağız. Bakalım neler olacak. Göreceğiz ama onun haricinde benim tabii ki açım. Hiçbir şeyim <laughs> yok. En son bıraktığımda da zaten bir önceki bölümde de açlıktan ölüyordum. Böyle yaralar var, bir şeyler var. Her şey bitik. Şuradan eti almak istiyorum. Pancar, lahana. Bunların hepsini bir alayım. Pancar çorbası yapabilirim. Kızarmış geyik eti. Tamam, şunu bir yiyelim. Çok güzel. Bayağı güzel şey yapıyor. Dolduruyor. Şunu da yolla. Şimdi yaptığım şeyleri göstermek istiyorum. Bir sürü suyum var. Suları buralara böyle bir depoladım. Aşağıya gel. Şurada bir havucum var. Hasatlarım hiç kalmadı. Herhangi bir ekebileceğim bir şey. O yüzden onu bulmam lazım. Ha, şuna da tamam, suyu ekledik. Gel bakalım yukarı. Ajan geldi bu arada. Ajan şöyle bir şey yap. Ay, pancar gitti. Ya tam da pancar çorbası yapacaktım ya. Havuç çorbası yapalım. Konuşamadan, bir şeyi anlatamadan yemeğim gitti ya. Şaka gibi. Lahana ile ilgili bir şey yapılabiliyor mu? Hayır. Lahana ile hiçbir şey yapılamıyor. Ben sebze çorbası yapmak istiyordum. Yapamadım. 8 tanesini kadına götüreceğim. Tamam, bir gidelim. Ben sonra size anlatacağım <laughs> neler yaptığımı. Çünkü ortalık bayağı bir karıştı. Şuradan önce bir ormana gideceğim. Evim burada. Ormana gideyim. Zaten anlatacağım bir şey yoktu. Ajan geldi. Etrafı böyle bir kurcaladı. Hiçbir şey yoktu. 2-3 tane kayıp şeyim var. Aa! Gidiyor. Onu takip edeceğiz herhalde. Bu arada neden İngilizce çıktı? Şunu da yiyeyim de bozulmadan. Bari şöyle olsun. Jenny'nin evi neredeydi hiç hatırlamıyorum. İkincinin solundaydı galiba. Sağında mıydı? Korkuluğa sonra bakarız. Ben şu Jenny'e gerekli olan eşyalarını vermek istiyorum. Burada da trap'imiz var. Yine yakalanmış. Burada değil. Şu taraftan gitsem. Postacı kayıp bu arada. Yine ara ara gidip gidip duruyor. Postacı büyük ihtimal. Yani bu şehirdeki herkes büyük ihtimalle kaçma planları oluşturuyor. Bu niye gelmiyor buraya? Yani o yüzden de arada bir böyle kaybolup gidiyorlar falan diye düşünüyorum. Tahmin ediyorum, bilmiyorum. Avcı kulübüydü. Şu tarafta olabilir. Gel gel gel. Daha bir de en son seviyede, aynen burada. En son seviyedeki şeye bakalım. Aa, buraya giremiyor muyuz artık, kullan? En son seviyede de 3. seviyede de gidemediğim yerler olmuştu. Oralara da bir bakacağım. Geçen bölümde yarım kalmıştı. Çünkü 12 olmuştu falan ki şu anda da 1. Zaman çok çabuk geçiyor. Şu kadına hemen bir vereyim o guardiana bir şey bitkilerini. Umarım bozulmamıştır, bozulmamış. Sonra o kadın benden büyük ihtimalle yine bir şeyler isteyecek. Ver.
Yani görevlerim de burada. Bob'un ceketini bulacağız madene. Sayaç bulup takasla sayaç isteyen biri var bizden. O da roketle ilgili bize herhalde ipuçları, bir şeyler, ilhamlar veren kişi. Onu da oradan ilerletmek gerekiyor. Bir de seviye 3'ü mü açıyordum? 3'ü açtım gerçi ben. Bir şey daha var. Selam Jenny. Bunlar aradığın meyveler sanırım. Aynen, gördün mü Bob? Çok kırmızı, çok olgun, çok teşekkür ederim. Rica ederim. Bu arada madenden getirdiğim mantarlarla yaptığım ilk çaylar efsane oldu. Arkadaşların uyanık kalmasına yardımcı oldu ama aynı zamanda biraz dikkat dağınıklığı yaptı. Kim bilebilirdi ki? Şimdilik daha bilindik malzemelere bağlı kalırım. Daha fazla guarana meyvesine ihtiyacım var. Biraz kendimi yetiştireceğim ama fazla yerim yok. Ya bende daha fazla vardı ya. Keşke yanıma alsaydım. Bu tohumların birazını alıp yetiştirme... Ha güzel. Bize bitkin işe yarıyor. Sanırım bunları ekebilirim. Tamam. Aa, sen var ya. Acaba bunlarla yemek yapılıyor mu? Bunları yesem falan ne olur? Aa, okuyamadım. Ne yazmıştı? Neyse, montajda okuyacağım. Aa, hala bir şeyler yazıyor. Ha, bu iyi olmadı. Daha sonra gelse falan. Takas desem. Bu kadına ne takası? Ha, bu kadından bunları alabiliyorum. Doğru. Dur. Pumpkin seed. Tamam. Ne kadar param var? 34. Çok az var. Bir tane bundan alsam. Havuç alsam. Pancar alsam. Lahana da alayım. Salatalık çekirdeği. Salatalık da yapılıyor muydu? Salatalığı almayayım. Takas neyle? Neyle takas edeceğim? Çürümüş bir şeylerim. Tamam, para verdik. Parayla aldık. Bir sürü bir şeylerim oldu. Şunlar şurada dursun. Burada bozulmuş bir şeylerim var mı? Yok. Şunları bir yiyeyim. Kendimize gelelim. Şekerle tuz da öyle kaldı ha orada. Tamam. Süperiz. Şimdi gidebilirim. Aa, şurada bir şey var pembe pembe. Ne bu? Gel gel gel. Şimdi ne yapacağım? O korkuluğun peşinden gitmek istiyorum. Korkuluk bakalım ne yapacak ama yeni işte gelen şeyle Cadılar Bayramı güncellemesi gibi eklemişler ve çeviride bir sıkıntı olmuş. Çünkü yeni gelen bir güncelleme. Onun çevirisi büyük ihtimalle yapılmamış. Neyse artık ne olduğunu görürüz. 2'ye 1'e geldik. Nereden gitmişti şey? Tamam. Ha, ben buradan şeye gideceğim. 1'e gideceğim. Seviye 1'e. Gel seviye 1'e. Seviye 1'in hemen karşısındaki yola gideceğim. Oradan devam etti korkuluk diye gördük. Yani o yola doğru gitti ve kayboldu. Bakalım bal kabaklı <laughs> korkulukla başımıza neler gelecek. Gel dedi, benimle dedi tanış dedi. Ormanda beni dedi bulabilirsin dedi. Tam olarak şu yol.
4 tane tohum ekince de bu arada yine bir görev tamamlanacakmış. Sonrasında da kadına gidip şey mi vereceğim? Yine bitkileri. Evet, buralara geldim. Buralarda hiçbir şey yok. Şuradan gitmiş olabilir mi emin değilim. Şöyle gelelim. Korkuluğumuz var mı buralarda? Dönüşte bir de şey vardı, tuzak vardı. O tuzağın da ne eti varsa onu da almam lazım. Git çocuğum. Herhalde buradan gitmiştir. Evet, buldum seni. Tekrar ben diyor. Buraya gitti bu sefer de. Bizimle oyun oynayan bir korkuluğumuz <laughs> var. Ben korkulukla uğraşırken gerçekten yapacaklarımı da yapamayacağım ha. Evet, yine burada. Sen bana zarar mı vereceksin, iyi bir şeyler mi yapacaksın ya? Nereye gitti bu? Madene mi gitti? Belki de madene gitmiştir. Yani direkt oraya git diye gösterdi ama. Neyse, zaten bizim madende de işimiz vardı. Uyumam lazım. Hiç enerjim yok. Şimdi şöyle bir baksam. Seviye 2'ye gidebilir miyim? Seviye 2'nin kartını aldım ve oraya gidemedim galiba. Gittim mi? Gidemedim. Birinci seviyede de bitirmediğim çok şey var ama bir ikinci seviyeyi göresim geldi. Burada bir şey var mı? Ha, şuradan aşağı iniliyor muydu acaba? Gel. Aa, şeyim yok, şeyim yok. Dur dur dur. Yanlış yanlış. Nerede benim şeyim? Aa, beyzbol sopam yok, kaybolmuş. O zaman beyzbol sopası hiçbir şey yapamayacağım. Tekrar aşağı inelim. Aa, sarıyı alayım ya. Sarıyı nereden alacağım ki? Tekrar aşağı. Benim beyzbol sopam nereye gitti ya? Oraya gidemem diyor. Buraya buradan aşağı iniliyor galiba. Uyumam lazım. Uykuya gitmem lazım. Şunu al. Şu mantarlarla belki yiyerek bir şeyler yapabilirim. Dikkat dağınıklığı yapıyormuş gerçi. Şöyle gelsem. Maden maden. Hiçbir şey yapamıyorum. Buraları hep o şeyle kazmam lazım. Ay dur, aşağı değildi, yukarıydı. O alet var ya. Dozer. Tamam. Şunun benzinini nereden bulacağım ben ya? Şarj et. Suyla mı şarj oluyor? Aa. Oldu. Ne alaka? Aa, o zaman bir dakika. Evet, benim kırmızı bidon vardı ya, o bidonun içi doluymuş. Bir tane bidonum vardı yanımda. Yakıta ihtiyacım var. Tamam. Onlar meğersem yakıtmış ama bu yakıtla bu anca bu güçte çalışıyor. Güzel. O zaman ben Eve gitmem gerekiyor. Zaten uyumam gerekiyor. Enerjimi almam lazım. Biraz çorba morba yemek yapmam lazım. Ve tabii ki yakıtlarımı da alıp buraya gelmem lazım. Adamın yerinden kısa bir şekerleme için yatağım... Ne dedi? Yatağımı kullanabilirsin gibi bir şey mi dedi? Lütfen unutma olur mu? Tamam. Tam ceketi bulamadık da. Burada biraz yatabiliyor muyuz ya? Yatak matak da yok ya. Burada azıcık madende yatsam da kalksam da ondan <laughs> sonra işime gücüme baksam. Ben nereden çıkıyorum aşağı? Nereden çıkıyorum ya? Giriş ha, giriş pardon. Ben girişi komple bitirdim. Taşlar var sadece. Onlar da zaten çantama hepsi birden sığmıyor. Şimdi bizim balkabağı korkuluk o tabeladan gitti gözüküyor. Tabelada ne var? Bura var, bir de bura var. Belki de eve gitmişti. Ben madene <laughs> geldim. Öyle bir şey olmamış. Uyu. Evet, güzel bir uyku çekelim. Sabah kalktığımızda inanılmaz aç bir şekilde. Hadi hadi, keşke koltukta yatsaydım. Yukarıya çıkana kadar bayılacak. Çifte dayak gelmiş. Bu ne? Kötü durumda. Yorgun. Her şey bir arada. Çömez Prepper olarak bir başarı kazandım. 30 da bitti. Yani ben bir aylık süreçte çok da bir arpa boyu da yol alamadım gibi. Oyunu öğrendik diyelim. İkinci ayda artık yavaş yavaş başlamam lazım. Roketi de ilerletmem lazım. Roket kaldı. Güzel, açlıktan ölüyorum. Ölmezsen şaşardım zaten. Gerçekten ölmesen şaşardım. Şuralarda nelerimiz var? Bir mantarım var burada. Neredeydi mantar? Yedim mi ben mantarı? Yo, şurada. Bu mantarla ne yapıldığını bilmiyorum. Trapleri şey yapamadım. Alamadım. Şuradan şöyle bir pişir desem. Geldik geldik geldik. Hiçbir şey yok. Mantarla da ilgili bir şey yok gerçi. O zaman ben buradan mantarlarımı alıp yesem. Şu mantarları yesem. Bunları da şeye vereceğim. Jenny'e vereceğim. Başımıza ne gelir acaba şunları yesem. Bunu da ye, bunu da ye, bunu da ye. Güzel, her şeyi yedim. Şekerle tuzda kalsın. Şimdi aşağıya gel. Nerede benim tohumlarım? 4 tane tohum ek diyor. Gel. Guardiana bilmem nesi. Ha, bu saksı mıymış? Tüh. Neyse tamam. Tamam, pancar ekelim. Şuraya gel. Havuç ekelim. Şuraya gel. Bir daha bir pancar. Şu pancarları al. Geldik şuraya lahana. Tamam. Sula. Şunu da sula. Şunu da sula. Şunu da sula. Harika. Burası kaldı. Şimcik. Gel buraya.
Pişir diyelim. Tabii ki bir pancar çorbası. Muhteşem. Şimdi ne yapmam lazım? Bob'un ceketini bulmakla şeyleri alacağım. Yakıtlarım vardı benim burada. Bunlar yakıt mı ya? Su, su. Buralarda yakıt vardı. Hepsi su. Bir sürü yakıt koymuştum. Şurada da 2 tane yer açtım da. Gel bakayım. Sopam da kayboldu. Yakıt da kayboldu. Her şey bir kayboldu ha. Tezgah seviye 2. Şuradan da şeye bakacağım. Ajan geldiğinde bu ne? Çok az, herhangi büyük kutu. 2 tane büyük kutunun eksik olduğunu görmüş. Kutu istiyor. Bir de herhangi küçük kutu. Günlük su tüketimimizde sıkıntı yokmuş. Şuraya geldim. O kutu yakıt ya. Bunlardan birini istiyor herhalde. Hiç uğraşamam. Sandık. Kutu dedi bu mu acaba? Oduna ihtiyacım varmış. Tuzağım 5 tane falan var zaten. Burada da ikinci seviyeye çıkmam lazım. Çıkamıyorum henüz. Kitapları, onları sandalye falan, duvar, raf, bir şey, bir şey, bir şey. Gel yukarı. Şurada birazcık bir şekerleme yapmam lazım. Yeni ayımıza da bakalım. Nerede ne geliyormuş? Evet, yeni ayımıza geldik. Ta 5. günde şey geliyormuş. Ne onun adı? Adam. Bunları boş verdik. Beyzbol sopam burada. 11 tane de şeyim var. Tamam, ben yine Jenny'e gideceğim o zaman. Şimdi şu sayacı yine madende bulurum herhalde. Avcıdan yem alabiliyoruz. Yemim var. Aa, bu ne? Pumpkin seed. Pumpkin seed aldım ben. Ha, yeni şey bal kabağı geldi. Onu aldım ama henüz postacı kayıp diye mi? Aldığım şeyler gelmedi değil mi? Posta olarak gelmesi gerekiyor. Henüz gelmedi. Bal kabağı da ekebiliyoruz çünkü. Ha, Bob'un evinde 35 dolara yarasalar bir şeyler var. Bob'tan taş alabiliyoruz. Kazma alabiliyoruz. Surge'de bunlar varmış. Bu neymiş? Ahşap palet. Ha, bir sürü palet alıp alıp 5 tane odun elde edilebilir. Ama ormanda bir sürü odun var zaten. Nancy'de şu anda herhangi bir şey alamıyoruz. Evet, süpermarket. Süpermarketimde pumpkin gelmiş. Pumpkin alayım o zaman. Ha, bir tane aldım. Pancar tohumu, portakallar, bir şeyler bir şeyler. Takas edildi. Gurme yemek kitabı. Tamam, pumpkin nerede? Ha, o da şeyde gelecek. 149 saniye sonra. Ormana gideyim. Evet, benimle ormanda buluş diyen korkuluk aynen yine burada. Ya peşinden takip ediyorum. Nereye gidiyor bu? Ne yapmak istiyor? Hiç anlamadım ha. Benim Jenny'e gitmem lazım ya. Bir daha takip edelim bakalım.
Neyse ya, hiç şey yapamayacağım şimdi bununla. Yazı da hızlı geçiyor. Tam böyle bir anlayamıyorum. Ne diyor ne demiyor diye. Ben yine Jenny'e gideyim. Şeyleri vereyim ona. Bir de ha ben saksı nereden yapılır ona bakacaktım. Saksıya ekilir diyor. Aa buradaymış. Aa. Ya. Dur dur dur. Yumrukla dalıyorum resmen, yumrukla daldım ya. Nerede benim şeyi almadım mı ben? Kuşan. Ha şey çıkmıyor, böyle yanına basınca kuşan çıkmış. Şimdi bu nereye gitti acaba? İkinci seviyeye bir gidelim bakalım. Yarasa bıraktı ya. Heh burada. Len. Yine gitti. Benim Jenny'e gitmem lazım. Q'la kaldırıp Q'la alabiliyormuşuz. Aa bak bunlar yoktu ha. Ya da var mıydı ben mi fark etmedim. Yenilenmiş olabilir. Gel gel gel. Şu Jenny'ciğimize bir Guardiana bitkisi hala duruyor mu? Evet duruyor, sıkıntı yok. Kullan diyelim. Bir Jenny'e gidelim. Bir de Jenny'nin evine girebiliyorum. Giremiyorum ki. Saksı bulmam lazım. Ben saksıyı nereden bulacağım ya? Hadi çocuğum ne kadar yavaş geliyorsun ha. Jenny nerede? Jenny burada. Ekmem mi gerekiyordu acaba? Direkt versem benim elimde daha fazla var. Daha fazla toplamıştım. Konuş desek. Hey hayatım, istediğim şey sende mi? Evet. Al. Ver. Yok mu? Aa bu iyi olmadı. Daha sonra gelirsin. Nasıl yok mu ya? Var ya işte. Kaç tane istemişti bu? Kullan desek şuraya girsek bir saksı maksı alabiliyor muyum ya? Ektiklerimden gelip şey yapmam lazım herhalde. İncele. Geçen dekoratif bitkiler olmadığı kesin. O zaman 4 tane tohumu ekmem lazım. Ektiğimiz şeyden herhalde getirip veriyoruz. Daha önceki topladıklarımı saymıyor. Ben de onu yerim o zaman bir güzel yesem. Oo fazla da. Aa, çok iyiymiş bu. Aa, keşke zamanında daha fazla toplasaydım. Gel. Enerjim de çok az. Tekrar bir korkuluğu bulmaya çalışayım. Şuradan tuzağımı da almak istiyorum ya. Neredeydi? Bir öncekinde. Orman gerçekten kafa karıştırıcı. Birazcık böyle bir yoruluyor insan. Nereye nereden gidiliyordu falan. Unutuyorsun. Elimden geldiğince ezberlemeye çalışıyorum. İlk başlarda oyunun böyle gerçekten hani bocalama evresi. Sonradan alışınca şık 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 her şey gidecek. Tamam, şuradaydı. Topla desek bakalım ne gelmiş. Yine böyle 2 tane but falan gelmiştir büyük ihtimalle. Hala 3. seviyedeki yerlere gidemedim.
Aa, tüy gelmiş. Tüh. Gele gele tüy geldi ya. Şaka gibi. Nerede benim traplerim? Şuraya bir tane daha kuralım. Tamam, yemi koyduk. Ha, bir tane daha bir yere daha kurmuştum ben sanki. O neredeydi bilmiyorum. Bir üst seviyede miydi? Tamam, buradan Jenny'e gidiyoruz zaten. Gel. Ben Jenny'e giderken şu arkadaş bura birinci seviye olsa değil. Bura giriş mi? En sona bir çıkayım. En sona mı bastım ben? Bire mi bastım? İkiye mi bastım? Üçüncü seviyeyi tamir etmem lazım. Kaldıraç 20 metal. 10 plastikmiş. Ha, burada varmış hala bunlardan. Topla. Naber? Korkutucu arkadaş. I'm very very spooky falan filan. Veggie head. Doesn't matter. Aa. Ana. Korkutucu yarasa salıyor. Anam, fight'a girdik, görüyor musun? Bu enerjiyle hem de. Öl be. Of. Ne bulursak ve... Aa, buradan et çıksa bari. Çok açım. Ay, açlığımız maçlığımız gitti. Bu kadar dövüşünce. Daha vereceğim mi? Şunlardan ye. Vermedi bir şey. Kullan. İncele. 3 tane odun, bir kumaş, bir tane de şundan veriyormuş. Spooky Scarecrow. Evet, almış olduk onu da. Evimize götüreceğiz artık. Şu kurttan bir şey ver bana be. O kurttan bir şey versen ne güzel olur. Aç, ben kesin bunu almışımdır. Yine yapamadım. Neyse, en azından şeyi hallettik. Güncellemeyle gelen, ya bir de enerjim bile azken şeyi halletmiş oldum. Korkutucu, korkulu. Şunu da alalım. Bayılacağım birazdan. Tamam, şu bitkiyi de alayım. Hemen tabela yanımda. Haydi. Çok yavaş geliyorsun. Çok yavaş geliyorsun. Al. Evet, buradan eve git. Ertesi gün gelip şu 3. seviyenin bütün yollarını halletmem lazım. Güzel. Bu da gelmiş. Pumpkinler, bir şeyler. Şimdi Q ile şunu kaldırdık. Şuradan bir uyuyalım. Uyuyalım, bir sürü yapacak yemeğim var. Keşke trap'ten de şey çıksaydı, et çıksaydı güzel olurdu ama 4 tane buttan bir yemek yapılıyordu. Benim egzotik yem bulmam lazım. Esas egzotik yemle kocaman bir tavuk yakalıyorsun falan. Tavuk dediğim <laughs> yani koca bir et geliyor. Evet, sabah oldu, sabah oldu. Inventory'mize bakıyoruz. Saksının nereden yapıldığını bulamadığıma göre demek ki tezgahın ikinci versiyonuna çıkınca büyük ihtimalle yapılıyordur.
Şurayı bir açma. Açma. Pişir desem. Pumpkin soup. He, iki tane pumpkin, bir tane suyla güzel. Bal kabağı çorbamızı da yapabiliyoruz. O zaman benim iki tane pumpkinim olmadığına göre... Aa, sadece yemek mi? Uygun kap değil. O zaman bal kabağını şuraya mı koyacağım? Aa, bal kabağı buraya konuluyormuş. Şunu ye, şunu da ye. Bunları da ben ne diye aldım hiç bilmiyorum. Bunu ne yapıyoruz? <laughs> Şuraya koysam. Ay çok tatlı oldu. Kullan. <laughs> Gıdıklıyoruz resmen. Al. Şimdi şey gelir. Aa bak buralara böyle süsler müsler yapılmış. Ya ne güzel. Ne geldi? Gazete. Gazetemizi okuyalım. Gel. Ben şimdi arka bahçeye onu korkuluğu koyardım da ajan majan gelir ondan sonra. Al başına belayı. Mevzu çıkmasın. Okuyalım bakalım. Kesinti, gök gürültülü fırtınalar, meteorologlar önümüzdeki hafta fırtına dahil olmak üzere tehlikeli havalarına son derece yoğun olacak. Elektrik kesintileri olabilir. Gökyüzünde şimşekler, yağmurlar. İyi uyku bir vatandaşlık görevi unutmayın. İyi bir gece uykusu sizi daha iyi vatandaş yapar falan filan diye geceleri iyi bir şekilde uyumamız gerektiğini söylüyorlar. Kendi gece uykusu gibisi var mı ya? Benim yakıtlarım nereye gitti ama ya? Aa, pumpkin'i ben buraya ekmişim. Vallahi ekmişim. Haberim yok. Ben çünkü almıştım. Ay elektrik kesintileri geliyor vallahi. Ufaktan şey yaptı böyle. Aa bak gidiyor. Hii, çok kötü, çok kötü. Ve bunlara da ışık lazım. Fırtınaya bak. Aşırı fırtınadan kaynaklı elektrik kesintisi. Şunu kapasak. Fazla gitmese, sadece bu bunu etkilese. Bunlara hala hasat yapamıyoruz. Şuraya gel. Tezgah seviye 2. Aynen buraya çıkmam lazım. Taşım var, odunum var. Metalim yok ki benim ya. Metalim en son şurada 8 tane vardı. Toprağa geç. Plastiğim 11 tane. Cam var. Taşım var. Toprak parçası var. Baksana burada bir sürü salatalık çekirdeği, bunlar hepsi bunların saksıya falan konulması gerekecek şeyler. Ve benim saksım yok. Ya şunları alabilsem de keşke öyle uyusam. Giysi dolabı tekrardan yapılabiliyor. Yakıt varili o falan. Ranza var. Ranzayı bak aşağı tarafa da yapabiliyoruz. Gerek yok ama. Neyse o zaman arkadaşlar bu bölümümüz de bu şekilde olmuş olsun, bitmiş olsun. Jenny için o Guardiana bitkileri midir nedir onu yapmam lazım. Aynen Guarana'ymış. Guarana bitkileri tohumları yetiştirmeni istedi ve hasatı ona götürmeni istedi. Aynen onun verdiğini yetiştirip hasat edip şey yapmamız gerekiyormuş. 20 guarana yeterli olur diyor. Ben de 11 tane vardı, onları verecektim ki yedim artık da onları.
Bu 4 tane hasattan 20 tane çıkar mı acaba bilmiyorum. Çıkar herhalde ki onu istiyor. Onu götürmemiz gerekiyor ama onun için saksıya ihtiyacım var. Saksıyı nereden bulacağımı hiç bilmiyorum. Ufak çaplı bir araştırma yaparım ben. Büyük ihtimalle tezgahın ikinci seviyesine çıkınca açılacaktır saksı yapma diye düşünüyorum. Çünkü yok yani. Minuteman gittikçe daha fazla atom bombası ve radyoaktif falan geliyor diyor. Bir şey biliyor gibi görünüyor. Her neyse. Bir tane sayaç istiyor diyor. Bir tane bulup onu teslim etmeliyim. Bunu hala bulamadık. Bob'un ceketi, Bob'un sıcak tutan ceketini istiyor diyor. Madende bir yerlerdeymiş. Yakıtlarım gitti. Yakıt bidonum olmadığı için ne yapacağım bilmiyorum. Teleferik arızalıymış. Bir de teleferiğin 3. seviyesine çıkmam gerekiyor. Şuradan bir şekerleme yapmak istiyorum. Şekerlememizi yaparken de bölümün sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm görevlerin hangilerini nasıl yapacağım bilmiyorum ama ilk başlayacağımız şey şu olacak. Ormandaki ikinci seviyedeki o gitmediğim yerlere gitmek ve tabii ki tuzaklarımıza da yine bakacağız. Videoyu beğenmeyi ve tabii ki destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.